Şimdi halk ekmek fabrikası var.
Evet.
Bütün milletimizin bildiği. Bizim zamanımızda ortalama sekiz yüz sekiz yüz elli bin civarında ekmek üretiyorduk. yedi yüz elli bin, sekiz yüz bin, sekiz yüz elli bin civarında günün ihtiyacına göre ekmek üretiyorduk.
Günlük.
Şu anda ekmek üretimi dört yüz ila dört yüz elli bine düştü. Niye?
Niye?
Beceremiyorlar. Şeyi de kalitesiz hale getirdiler yaptıkları ekmeği. Sorun yiyenlere eskisiyle yenisi aynı mı? Yarı yarıya düştü mü? Düştü. Bak şimdi. Onun haricinde e, iki bin on yedi yılı sonunda Halk Ekmeğin iki bin on yedi, yani benim e, belediyeden ayrıldığım yılın sonunu söylüyorum. Belediyeden yirmi üç milyon lira alacağı vardı. Ayrıca da kasada beş milyon lira şirket karı vardı. Ne yaptı? yirmi sekiz milyon. yirmi sekiz milyon lira parayla Mansur'a devrettim. Şimdi e, günümüze gelelim. Paranın tamamını e, hallettiler. yirmi yirmi beş milyon lira civarında da zararları var. Hem parayı yediler yani tabiri caizse. Yuttular gitti. yirmi beş milyon, yirmi yirmi beş milyon lira civarında da piyasaya borçları var. Aradaki fark ne? elli milyon.
Halk ekmeği.
Halk ekmeği ne kadar zarar etti? elli milyon lira etti. Eskiden biz peşin para. Şimdi gelirdi un ihalesi olurdu. Un ihalesini alan adam alır. Ertesi günü unlu getirir. Hemen kontrol eder. Kasadan parası verir gönderilirdi. Hep böyle gitti. yirmi üç yıl ben belediye başkanlığı yaptım. yirmi üç yıl bu böyle oldu. Artık parayı ödeyemiyorlar. üç aylık ihaleler yapıyorlar. üç aylık ihaleler yaparak bir de e, karşısındaki esnafa yalvarıyorlar. Düşün ne olur diye. Batırdılar halk ekmeği, batırdılar. Bir, bir de biliyorsun basına, şimdi burada getirmedim teferruat olmasın diye, basına filan hep intikal etti. Ee, şeyin halk ekmeğin içerisi kirlilikten geçilmiyor.
Evet.
Halk ekmeği batırdılar.